Reel sayılarda tanımlı x kare eksi mx artı m fonksiyonu verilmiş ve aşağıdaki iki öncüle göre f artı m'in m artı n'in değerini istiyor. Şuraya dikkat edilirse birinci maddede fx fonksiyonu eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir x iki, yani şu fonksiyon aynı şey değil aslında. Demek ki buranın kökleri x bir ve x ikiymiş. O halde şöyle bir şey yapalım. Kökler toplamı x bir artı x ikimiz kökler toplamı eksi b bölü a formülünden. O da ne gelecektir? M gelecektir. Kökler çarpımı bulalım. O da c bölü a formülünden n gelecektir. Bunlar bir köşede dursun. Şimdi getirip ikinci öncülde şu değerleri yerine yazacak olursam burası m olacak, burası n olacaktır. O halde buradan anlıyoruz ki fm, şöyle temize çekelim. Fm eşittir dört ve fn eşittir yirmi dört verilmiş. O zaman getirip bunları fonksiyonda yerine yazalım. X eşittir m için fm eşittir m'in karesi eksi m kare artı n eşitmiş dörde. Burada arkadaşlar bunu götürürse n eşittir dört çıkacak. Aynı şekilde x eşittir n için fn eşittir n kare eksi mn artı n eşitmiş yirmi dörde. Burada n'nin değerini bildiğimiz için yerine yazarak olursak on altı eksi dört m artı dört eşittir yirmi dörtten. Buradan ne gelecektir? yirmi eksi dört m eşittir yirmi dört ve dört m eşittir eksi dörtten m eşittir eksi bir gelecektir. Getir bunlar soru kökünde yerine yazacak olursak, yani eksi bir artı dörtten aslında bize f üçü sormuş oluyor. O halde bu değerleri de getirip burada yerine yazarsak fonksiyonumuz neye dönüşecektir? X kare m yerine eksi bir yazdığımızda artı x n yerine de dört yazacağız. Fonksiyonumuz buymuş. O halde x eşittir üç için f üç eşittir üçün karesi artı üç artı dörtten cevabımız buradan dokuz, on iki, on altı gelecektir. Yani Edirne.